Cumhuriyet senindir. doksan sekizinci yılında senin kadar gençtir çocuğum. O, küllerinden bir ülke yaratmanın ve bir halkın halk olduğunu anlamasının destanlaşmış öyküsüdür. Taçlara, tahtlara, ihanetlere ve boyun eğmeye itiraz, özgürlük ve bağımsızlık uğruna isyan, yok edilmeye karşı atılmış varoluş çığlığıdır. Kuldan yurttaş, ümmetten ulus yaratma mucizesidir. Bugün sen o mucizenin yarattığı şarkıyı yaşıyorsun çocuğum. O şarkı benim. Ben Cumhuriyetim. Cumhuriyet nedir diye sorarlarsa göğsünü gere gere söyle çocuğum. Cumhuriyet, kadının insanlığa, karanlığın aydınlığa, cehaletin bilime, sanata, kültüre dönüşmesidir. Bir Anadolu devrimidir ki, umutsuzluğun ve çaresizliğin hayatın her alanından kovulup yerine onurlu bir yürüyüşün başlatılmasıdır. Bu yürüyüş sayesindedir ki adı Türkiye olan bir çiçek, çağdaş, laik, modern bir kimlikle insanlık bahçesindeki yerini almıştır. O çiçek de, o yerin sahibi de sensin çocuğum. Cumhuriyet, adı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olan bir büyük iradeyle çevresinde toplanan o güzel insanların eseridir. Emanetindir çocuğum. Cumhuriyet, senin özgürlüğün uğruna çekilen acıların, tanımı olanaksız adanmışlıkların, ödenmiş bin bir bedelin, ah ki sıra dağlar gibi toprakla buluşanların yazdığı bir tarihtir. doksan sekiz yıldır onu yaşatanların, bu büyük yürüyüşe emek verip ter dökenlerin sana armağanı ve büyük vasiyetidir. Beni iyi koru çocuğum. Cumhuriyetini üzme, incitme, üzmelerine, incitmelerine izin verme. Ey Türk gençliği, birinci vazifen diye seslenen baş öğretmeninle başla doğan her yeni güne. Beni iyi koru ki gelecek kuşaklarda seni bugün o güzel atalarını andığın gibi ansın. Öyle yürü ki dağlarda tek tek ateş yakarak cumhuriyeti yaratanlar boşuna değildi diyerek kalbimizde huzur içinde yatsın. Cumhuriyet senindir. Yüzyıllarca yaşayacak ama hep senin yaşında, daima genç kalacaktır. Unutma, bütün ümidim gençliktedir diye seslenen Gazi Mustafa Kemal Atatürk yalnızca sana güvenmiştir. Bu güveni boşa çıkarma çocuğum.
Ben Cumhuriyetim. Dünüm, bugünüm, geleceğim ve sonsuzluğum sensin. Unutma, unutturma. Sana barış, özgürlük ve bağımsızlık çiçekleri açan nice yıllar dilerim. Gözlerinden öperim. Bayramın kutlu olsun çocuğum.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.